Artık doğal saçınızın rengini bozmadan beyazları kapatacağız. Özel formülü ile üretilen transparan saç boyası yüzde yetmiş ile doksan arası beyazları kapatıyor. Zemine rengi en yakın rengi bulup kendi oksidanı ile boyayı hazırlıyorum. İyice karıştırıp işleme başlıyoruz. Normal dip boyası gibi beyaz olan yerlere sürüp elim ile friksiyon yapıyorum. İşlem aşaması çok konforlu ve yaklaşık on dakikada boya işlemini bitirdim. Sürme işlemi bittikten sonra yirmi dakika bekliyorum. İşte sonuç, saça aşırı derece parlaklık ve yumuşaklık katarak saçı boyama esnasında onarıyor. Videoyu yorum yapmayı unutmayın ve ihtiyacı olan arkadaşınıza gönderin.